Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Bu videomuzda yine sıfırdan, yakadan başlamalı bir yelek modeli yapacağız. Ben sarı renk tercih ettim. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Kız erkek fark etmiyor. seksen tane ilmek attım. dört numaralı şişime seksen tane ilmek attım. dört numaralı şişime. İlk altı ve son altı tane ilmeğim ters örgü önlü arkalı. Onun haricinde ortada kalan ilmeklerim bir ters, bir düz, bir ters, bir düz lastik yaptım arkadaşlar. Kaç sıra lastik yaptım? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz sıra lastik yaptım önlü arkalı. Kenardaki altı tane ilmeğim başlangıç ve sondakiler önlü arkalı ters örgü kenar bant için, diğer ilmeklerim lastik. Şimdi hem modeli kuracağız yavaş yavaş hem de e, ön ve arka ayrımlarımızı yapacağız. Şimdi ilk altı tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi altı tane ilmeğimi ters yaptıktan sonra düz örgüye geçiyorum. Ee, ama bu arada da yedi sekiz diye devam edeceğim. İlk ön kısmım için on beş tane ilmek kullanacağım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şimdi on beş tane ilmeğim ilk ön kısmım için. Bir tane doladım, bir ilmek düz ördüm, bir tane doladım. Şimdi kol kısmına geldik. on bir tane ilmek düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane ilmeği kol için düz ördüm. Şimdi bir dola, bir düz, bir dola. Geldik arka kısma. Arka kısım için yirmi dört tane ilmek düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Devam edelim. yirmi dört tane ilmek. Şimdi arka için yirmi dört tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. Şimdi kol için yine on bir tane ilmek düz öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane ilmek düz ördüm. Bir doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. Şu geriye kalan ilmekler on beş tane ilmeğim ön kısım için, altı tane ilmeğim ters, diğer ilmeklerim düz. Düzle devam ediyorum. Son altı tane ilmeğim de ters örgü. Şimdi bakın altı tane ilmeğim kaldı. Bunlar da ters örgü. İlikleri, kenar banttaki ilikleri yedi ya da sekiz dişte bir açabilirsiniz. Şimdi geldik örgünün arka yüzüne. Burada hem ters örgü yapacağız. Bunun yanı sıra da modelimizi kuracağız. Modeli örgünün arka yüzünde kuruyoruz. Şimdi altı tane ilmeğimi örüyorum. üç, dört, beş ve altı. Şimdi her ilmeğimi örmeden önce ipime bir kere şişime dolayacağım. Sıradaki ilmeğimi örmeden alacağım. Bir kere dolayacağım. Sıradaki ilmeğimi örmeden alacağım. Bir kere dolayacağım. Sıradaki ilmeğimi örmeden alacağım. Yalnız bakın ipim ön, e, arka tarafta. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir kere dola, bir ilmek örmeden. Bir dola, bir ilmek örmeden. Bir dola, bir ilmek örmeden. Çok basit bir model. Sadece dikkat edelim, dolamalarımızı atlamayalım. Bir dola, bir ilmek örmeden. Bir dola, bir ilmek örmeden. Bir dola, bir ilmek örmeden. Bakın şimdi artırma kısmına geldim. Burada nasıl yapacağız? Şimdi bir tane doladım. Şu artırma yaptığım ön taraftaki ipi de yine dolamadan alıyorum. E, örmeden alıyorum. Bakın. Şu iki dolamanın ortasındaki ilmeği ters örüyorum.
Ve aynı şekilde devam ediyorum. Bir dola, örmeden al. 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 Bir dola, örmeden, bir dola, örmeden. Şimdi bakın diğer artırma kısmına geldim. Bakın şu iki dolama, şu ortadaki ördüğümüz ilmek. Bir dola, bu artırmayı örmeden aldım. Tam ortasındaki ilmeği arka tarafta ters örüyorum. Bir dola, bakın diğer artırma örmeden. Bir dola, örmeden. Sıranın sonuna kadar böyle bir tane dolayıp bir tane örmeden alarak devam edeceğiz. Sadece artırmaların ortasındaki birer ilmeği arka tarafta ters örüyoruz. Onun haricinde ilmek örmeden dolayıp boşalarak alıyoruz. Şimdi bakın sıranın sonuna doğru geldik. Burayı da yine göstereyim size. iki, dört, altı tane ilmeğimiz kenar bant için. Bir doladım, bir tane aldım, bir doladım, bir tane aldım. Kenar ilmeklerim altı tane ilmeğim ters. Geldik örgünün ön yüzüne. Şimdi bütün ilmeklerimiz ikişer ikişer oldu bakın. iki, iki doladıklarımızla beraber. Şu kenardaki altı tane ilmeğimi örüyorum. beş ve altı. Bakın bütün ilmekler ikişer ikişer oldu. Şimdi nasıl yapıyoruz? İpimi arkaya aldım. Bu ilmeklerimizi ikişer ikişer keseceğiz. Ama şöyle arkadan alarak keseceğiz. Şöyle. Bunu kestim. İpimi arkaya aldım. İki tane ilmeği aldım arkadan. Kestim. İki tane ilmeğimi arkadan aldım. Kestim. Düz örer gibi ama şöyle arkadan alıyoruz. Şu şekilde de alabilirsiniz eğer zorlanırsanız. Bakın bu da basit bir yöntem. Şöyle ikişer ikişer ilmeklerimi keseceğim.
Ön tarafta artırma yapıyoruz. Ee, arka tarafta da model kuruyoruz. Yaptığımız işlem sadece bu arkadaşlar. Bakın. Ee, eğer şaşırırsanız, şurası zaten artırma kısmı ama şaşırabilirsiniz. Şimdi ilk sırada on beş ilmek ördük, bir doladık. Şimdi on altı ilmek örüp bir tane dolayacağız. Her sırada bir ilmek artırmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın burası artırma kısmı. Şimdi burada bir tane doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir tane doladım. Ne oldu şimdi? on altı artı bir oldu. Şimdi devam ediyorum kesmeye. İkişer ikişer ilmekleri toparlayıp keseceğim. Modelin yapılışı bu kadar arkadaşlar. Ee, tabii modelin belli olması için biraz yapmamız gerekiyor. Şimdi devam edelim bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi keselim. Artırmalarımızı kesinlikle yapıyoruz. Unutmayalım artırma yerlerimizi. Ee, şimdi kolda ilk yaptığımızda on bir ilmekti. Bir buradan arttı, bir buradan arttı. Ne oldu? on üç tane oldu. iki ilmek arttı çünkü. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bakın sıranın sonuna doğru geldim. Son ilmeğimi bunu da kesiyorum. Kaldı altı tane ilmeğim. Bunlar da ters örgü. Geldim tekrar örgünün arka yüzüne. Biraz önce yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Çünkü farklı bir şey yok modelimizde. Hep aynı şeyleri tekrar edeceğiz. O yüzden basit bir model dedim. altı tane ilmeğimi örüyorum. Ters olarak. Bir dola, bir ilmek örmeden. Bir dola, örmeden, bir dola, örmeden, dola, örmeden. Bu kadar. Yaptığımız işlem model kurumunda sadece bu. Bu şekilde yaparak koltuk altı kısmına kadar geleceğiz. Şimdi bakın yine artırma kısmına geldim. İki tane artırma, bu da ortasındaki ilmeğim. Bir doladım. Bunu aldım. Ortadaki ilmeği ters ördüm.
Bir tane doladım. Bunu aldım. Bir doladım. İlmekleri alarak devam ediyorum. Gayet basit arkadaşlar. Kolay kolay şaşırmayacaksınız. Arka tarafta doluyoruz. Örmeden alıyoruz ilmeklerimizi. Ön tarafta da kesiyoruz. Bu kadar basit. Devam edelim. Şimdi geldik yine örgünün ön yüzüne. Aynı şeyleri tekrar ediyoruz. altı tane ilmeği ters olarak örüyorum. iki, dört, beş, altı. Şimdi ne yapıyorum? Yine arka tarafta ilmeklerimi ikişer ikişer kesiyorum. Bakın ikişer ikişer. Şöyle ikişer ikişer topluyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, arka tarafta doluyoruz, ön tarafta kesiyoruz. Bu şekilde koltuk altı kısmımıza kadar devam edeceğiz. Ee, ilk araları da yine sekiz diş olabilir. sekiz diş on altı sıra. on altı sırada bir yapabilirsiniz. Ya da daha fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Artırma kısmında on beş tane artırma yaptık. on beşinci artırmanın ön kısmını yaptım. Arka kısmındayım. Şimdi kolları artık artırma yapmayacağız. Ee, yani şu artırmalarımızı artık yapmayacağız. Kol kısmına da model kurmayacağım. Sadece ön ve arka kısma modelimizi kuracağız. Nasıl yapıyoruz hemen göstereyim. Şimdi altı tane ilmeğimizi örelim. üç, dört, beş ve altı. Şimdi ön tarafta modelimizi kuracağız. bir, kaç tane ilmek yapacağımızı da söyleyeyim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi yirmi üç tane ilmeği yaptım arkadaşlar. Ee, yirmi dördüncü bakın artırma kısmındaki ilmeğim. Bunu da alıyorum ve yirmi dört. altı tane de burada ilmeğimiz var. otuz tane ilmek. Şimdi kol kısmına ne dedim? Artık artırma yapmıyorum. Modeli kurmuyorum. Ters örgü yapacağım. Şu iki artırmanın ortasındaki tek olan ilmek de kola dahil arkadaşlar. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Devam edelim. Şimdi kol için kırk üç tane ilmek ters ördüm arkadaşlar. Şu yine iki artırmanın ortasındaki ilmek de kola ait. kırk üç tane ilmek kol için ters örgü ördüm. Şimdi gelelim tekrar arka kısma. As, e, arka kısımda ve önlerde dediğim gibi modeli kurmaya devam ediyoruz. Bir dola, bir boş, bir dola, bir boş, bir dola, bir boş. Bu şekilde devam edeceğiz. Yine arkanın da sayısını söyleyeceğim sizlere. Evet, şimdi arka tarafı da tamamladım. Arka tarafta elli dört tane ilmek. elli dört tane ilmeğe yine modelimi kurdum. Geldim diğer kol kısmına. Ne yapıyorum? Bakın iki artırmanın ortasındaki ilmek de kola dahil. Ters örmeye başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Devam edelim. Evet, kol için kırk üç tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Geldim yine ön kısma. Bakın iki artırmanın ortasındaki ilmek de kola dahil. Şimdi geldim ön kısma, yine modelimi kuruyorum. Bir dola, bir boş, bir dola, bir boş. altı tane ilmeğim kalana kadar modelimi kuracağım. altı tane ilmeğim kaldı. Bu altı ilmeğim de yine ters örgü. Evet, geldim ön tarafa. Şimdi altı tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. üç, dört, beş ve altı. İlmeklerimi ikişer ikişer kesiyorum. Kol kısmına kadar. iki, otuz tane ilmek olacak şişinizde arkadaşlar. üç, dört, şu kenar altı tane ilmeğimle beraber otuz tane ilmeğimiz olacak. Şimdi şişimde otuz tane ilmeğim var arkadaşlar ön kısım için. Şimdi geldik kol kısmına. Şimdi burada da yine e, kol kısmını keseceğiz. İlmeklerimizi ikişer ikişer toplayacağız. Kolumuzda kırk üç tane ilmeğimiz vardı arkadaşlar. kırk üç tane ilmek keseceğiz. İkişer ikişer. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar kırk iki tane ilmeğimi kestim kol için. kırk üç tane keseceğiz normalde biliyorsunuz. Şuradaki detayı göstereyim size arkadaşlar. Bir tane ön kısımdan alarak kesmemiz gerekiyor biliyorsunuz. kırk iki şuradaki ilmeği aldım. Kestim ve kırk üç oldu. Şimdi bu ilmeği de diğer kısma kattım. Evet, kırk üç tane ilmeği kol için kestim arkadaşlar. Şimdi arka kısımdayım. Ne yapıyorum? İlmeklerimi ikişer ikişer kesiyorum. Devam ediyorum. İkişer ikişer keselim ilmeklerimizi. Diğer kolumuza kadar. Şimdi arkayı tamamladık. elli dört tane ilmeğimiz var arka kısımda. Şimdi tekrar kol kısmına geldik. kırk üç tane ilmeğimizi şöyle ikişer ikişer yine keseceğiz. kırk üç tane ilmek kesiyoruz kol için. iki, üç, dört, beş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kol için kırk üç tane ilmeğimi kestim. Ne yapıyorum? Ön taraf için yine ilmeklerimi ikişer ikişer alacağım. otuz tane ilmeğimiz olacak ön tarafta. bir, iki, üç, dört, beş. Devam edelim. otuz tane ilmeğimiz olacak. Şimdi kollarımızı kestik, artık tamamen ön ve arka kısmımız kaldı. Modelimizi kurarak artık etek ucu kısmına kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bakın çok da güzel oldu arkadaşlar. Sanki tığ ile yapılmış gibi model.
Şimdi dediğim gibi artık etek ucu kısmına kadar modelimizi kurarak bu şekilde devam edeceğiz. Ben ilik aralarını on dişte yaptım. Bu sefer on dişte bir koydum. sekiz dişte, yedi dişte de bir koyabilirsiniz. Şimdi devam edelim yeleğimizi yapmaya. Yeleğimin etek ucuna kadar geldim. Peki ne kadar yaptım ben onu göstereceğim size. Bakın. Modelimiz bu arkadaşlar. Tığ işi gibi duruyor ama şişle yapılan bir model. Şimdi ne kadar yaptım hemen onu göstereceğim. Şu ilk baştan başlayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş diye gelelim. elli diş yaptım. ellinci dişin ön kısmını yaptım. Şimdi arka kısmındayım. Ee, arka kısmında tekrar normalde yeni bir model kurmamız gerekiyor ama artık model kurmayacağız. Ön tarafta ilmeklerimizi ikişer ikişer kestik. Geldim arka tarafa. Şimdi arka tarafta ne yapacağım? altı tane ilmeğimi öreceğim ters olarak. üç, dört, beş, altı. Etek ucuna yine yaka kısmındaki gibi lastik yapacağım arkadaşlar. O yüzden bir ters, bir düz, bir ters, bir düz lastiğe başlıyorum. Örgünün arka yüzündeyim. altı tane ilmeğimi ters ördükten sonra bir ters bir düz lastiğe başladım. Kenardan saydığımız zaman haroşalarımızı elli diş oldu arkadaşlar. Şu bir diş mesela bir, iki, üç diye sayıyoruz. elli diş oldu. ellinci dişin arka yüzündeyim ve lastiğe başlıyorum bu sefer. Arka taraftan başlıyoruz. Şimdi lastiğimize devam edelim. Şimdi bir ters bir düz geldim. Kenarda altı tane ilmeğim kaldı. Bu altı tane ilmeğimi de ters örgü yapacağım. Şimdi bu lastikte birinci sıramızda geldik. Örgünün ön yüzüne ve ikinci sıraya. sekiz sıra lastik yapacağız. dokuzuncu sırada örgünün arka yüzünde keseceğiz arkadaşlar. sekiz sıra lastik yapacağız. Şu an ikinci sıradayım. sekiz sıra lastiğimden sonra dokuzuncu sırada örgünün arka yüzünde yeleğimi tek seferde keseceğim. Evet, artık lastiğimi de tamamladım. Şöyle göstereyim. Yeleğim bitti. Tamamlandı. Düğmelerimi de diktim. Toplamda beş tane düğmem var. Düğmelerimi de diktim. Şimdi şu kenarlarda fazla kalan ipliklerim var arkadaşlar. Bunu şöyle arkadan şöyle ilmeklerin arasından geçirerek içeriye doğru çekeceğim. Şöyle düzeltiyorum. Sonra da şu fazla kısmını keseceğim.
Şimdi diğer kısmı da hemen iğneme taktım. Şöyle içeriye doğru çekeceğim. Fazla kalan bütün iplerinizi şöyle içeriye doğru çekerek makasla kesebilirsiniz. Şimdi fazla olan iplerimi kestim. Şöyle düğmemi hemen ilikleyeceğim. Model de basit arkadaşlar, yapımı da kolay. Şöyle düğmelerimi de kapattım. Modelden dolayı şu artırma kısmı da değişik oldu arkadaşlar. Bakın. Hem önde hem arka tarafta farklı oldu. Şöyle düzeltelim. Şimdiden bu güzel ve tatlı yeleği yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Farklı ve güzel videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.